Sanırım biraz coğrafyayla da hani şeyle de çok alakalı ya mesleklere bakış açısı. Biz hani daha topluma önem veren, toplumun birlikte olmaya önem veren, birlikte güçlenen, birlikte güçlenmeyi önemseyen bir coğrafyadan geliyoruz, Anadolu. Dolayısıyla burada bireysel yolculukta Avrupa'ya ve Amerika'ya baktığımda meslek hayatında başladığında herkesin bir avukatı, herkesin bir terapisti. Hani olmazsa yani bir marka, kendin bir marka ise, işin bir marka ise bu markanın olmazsa olmaz alanlarıdır. Senin meslek alanın, psikoloji, coaching, marka yönetimi, yani bir meslekle bütünleştiğinde. Ama biz de hep bu avukatlık meselesi dedim ya, sorunla ilişkilendiriliyor. Sanırım senin şu anlattığın şey aslında sorunsuz ilişkilendirildiğin bir hayat modeli. Yani ben şimdi senden o kadar feyiz aldım ki, yani ben bir mesleğe başlarken, benim kızım 14 yaşında, başladığında bir avukata danış. Hukuki olarak alanların neler? Ya da evleneceği zaman git. Hatırlar mısın, sana bir soru sormuştum. Bunu da paylaşabilirim. Benim için hiç problem değil. Adaleti bulmak adınaydı evimle ilgili. Ben de çok şükür paramı kazanıyorum. Eşim de kazanıyor. Bir gün sana geldim. Afet dedim. <laughs> Hatırla ne sordum. Biz dedim evlilikte ne kadar payla eve birlikte ödenek çıkarmalıyız demiştim. Hatırlıyorsun. Orada çok güzel bir şey söyledin. Bizim özelimizde değil. Kazançlar dışında mal varlıklarının paydası da hesaplanıp, yani %50 %50 değil demiştim ve ben inan bak bu kadar program yaparım bilirim. O kadar şaşırmıştım ki ben hep eşitliğe inanırdım. Yani eşitliği o noktada. Halbuki sen bambaşka bir şeyden bahsettin. Biraz bana anlattığını anlatsana.
Evet, yani aslında bu ne kadar şey değil mi, enteresan, ufacık bir bilgi ailenin içerisinde şişen bir apseyi indiriveriyor.
Yani illa boşanmada gitmeye gerek yok diyorum işte, yani mütabık olamadığım bir konuda da.
Bu kadar. Değil, değil, kesinlikle. Evet, evet. Keşke yani tabii ki bunu yapmak hayalim ve amacım. İnsanlar evlenmeden önce neye imza attıklarını bilseler ve neyi nasıl yapmaları gerektiğini bilseler. Ben bunu tersten söylüyorum. Arkadaşım evleniyorsunuz ama bir boşanmayı öğrenin diyorum. Boşanmayı öğrenmek evliliği çünkü daha sağlıklı kılacak, daha dinamik kılacak.
Elbette.
Neyi
Neyi yaparsan sonucunu biliyorsun, olacaksın.
yaparsan evet sonucunu biliyorsun. Şimdi aslında senin sorduğun soru çok naif bir soruydu. Dedin ki şu anki yasal mal rejimimize göre biz evlilik sona erse yarı yarıya paylaşıyoruz. O zaman bu giderlere de eşit mi katılacağız evlilik devam ederken?
Evliliğin içinde evet.
Yani işte örnek verdin sen, dedin ki evin işte aidatıdır, işte faturalarıdır. Bunlara eşit mi katılacağız dedin.
Evet.
Hayır.
<laughs> Ben de bunu yeni öğrendim.
Evet. <laughs>
Ben zannediyordum ki nereden gelirsek gelelim. Bakın aslında çok güzel bir şey anlatacak Afet.
Evet. Evet.
Evet, burada
İşine gelene tabii. <laughs> Benim işime geldi.
var olan şey, evet, hep yanıldığımız bir şeydir. Biz hikayenin sonunda malları eşit paylaşırız. Kazandığımız malları, altını çizelim. Çalışarak edindiğimiz malları eşit paylaşırız ama evliliğin içerisinde kazancımız oranında giderlere katılırız.
<laughs> Bu kadar.
Yani ben 10 lira kazanıyorsam, eşim 5 lira kazanıyorsa ben 2 lira katarım, eşim 1 lira katar. O 3 lirayla biz giderleri öderiz. Aslında hikayenin sonu budur.
Ya bir buçuk bir buçuk değil yani.
1,5 1,5 değil. Şimdi aslında burada minnacık bilgiler.
Peki orada mal varlıklarını da söylemiştin.
Evet.
Kazançlar dışı mal varlıklarının gelirleri de buna ait demiştin değil mi?
Evet. Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani siz şunu diyemezsiniz, benim efendim bir yalım var ya da işte bir site bana ait ama site onlar, yani onların bana gelen bir şeyi yok diyemezsiniz. Onların da mal varlığı değeri olarak elbette ki evet, evet, kazancına katkısı hesaplanır.
Kazanç yani. Senin kazancın aslında.
Yani aslında uzun lafın kısası demek istediğimiz şey şu: biz evlilik akdini bilmeden kuruyoruz ve danışmanlık dediğimiz şeyle evliliğin devamında ya da başlangıcında neye akdediyorum ben? Benim sorumluluğum ne? Ne yaparsam bu bir kural ihlalidir, hak ihlalidir, sonu boşanmadır. Bunu bilerek işin içine girmemiz çok kıymetli.
Çok da önemli.
Evet.
Neden? Dediğin gibi eylem planı için. Çünkü ilişki yani aslında bu biraz önceki söylediğim bu arada yanlış da anlaşılabilir ama ben burada erkeğe de yüklenen pozisyona çok üzüldüğüm için söyleyeyim. Yani kadının mal varlığı varsa, belli bir geliri varsa, erkeğin de bundan azsa sen erkeksin bana bakacaksın gibi bir şey aslında ilişkinin bütün dengelerini bozuyor.
Kesinlikle öyle.
Ya da
Herkes geliri oranında evliliğe katılır demek.
evet
Şimdi bazı müvekkiller de bize gelirler.
benim gelirim yok derse ne oluyor?
Der ki ben zengin bir ailenin kızıyım der. Bakın bu da var yani toplumumuzda bir sürü farklı figür var. Ben zengin bir ailenin kızıyım. Tabii ki beni aldıysa, bakın cümleler böyledir. Aldıysa bana bakacak, bana bakması gerektiğini bilerek beni aldı gibi cümleler gelir.
Kimse kimseyi almasın.
Şimdi biz orada anlatırız. Hayır efendim, öyle değil. Böyle bir kural yok. Kural bizde şudur. Herkes geliri oranında evliliğe katılmak zorundadır. Siz hiç çalışmasanız hayatınız boyunca bir geliriniz varsa elbette ki o evlilik akdinde giderlere katılmak zorundasınız. Zorundasınız.
Evet yani şimdi böyle aldıysa falan deyince ben birden böyle gömülüyorum, çok üzülüyorum.
Tabii tabii, bütün kaşıntılar basıyor ama toplumda evet.
Basıyor. Çünkü çok bir şey satın, yani özellikle ilişki, her kurduğun ilişkinin içinde sanırım bu alma verme dengesini sadece madde ya da sosyolojik bir, yani ben o yüzden sosyologlar bana çok kızıyor, çok da haklılar, çok özür dilerim.
Evet. Evet.
Ben böyle kuş bakışı bakıp labirentlerin aralarını koydukları zaman kendimi tam dik kafeste hissediyorum. Haddimi de aştıysam kusura bakmasınlar ama yani o öyledir, böyle olunca da böyledir. Matematiği bana hep parmak iziyle onlara cevap verme ihtiyacı duyuruyor. Evet, parmak izlerimiz aynı ama detaylardaki olan biziz.